Usullerinin dokunulmazlıklarla beraber engellendiği noktada, bugün gelinen noktada imtiyazları yok edeceğiz diyenlerin imtiyazlar düzenini sıklet merkezini değiştirerek kendi uhdesinde bulundurduğu işte 7 Şubat kriziyle beraber olarak bilinen kamuoyunda MİT yasası da dahil olmak üzere yeni yeni imtiyazlar alanı olduklarını görüyoruz. En son hem yargıda HSYK adli yargılama yönetmeliği ile ilgili son olarak da Büyük Millet Meclisi'nde sunulmuş, görüşmelerinin bir kısmı tamamlanmış HSYK teklifi yasası ile ilgili yapılan teşebbüsler de görmüştür ki, ortaya koyulmuştur ki bir suçluluk telaşı içerisinde, suçluluk psikoloji içerisinde meseleye müdahale etme ihtiyaçlarını iktidar partisi görmüştür. Milletimizden çok daha fazla, kamuoyundan çok daha fazla bu anlamda kendi yaptıkları işlerin bilinci içerisindelerdir. Bir kapı açıldığı takdirde nereye varacaklarını bu seçim dönemin içerisinde de anlamını iyi bilmektedirler. Ama bu dosyalar açılmıştır. İstedikleri kadar HSYK'yı AKP'nin Adalet ve Kalkınma Partisi'nin neredeyse disiplin kurulu haline dönüştürme çabaları olsun, işlerine gelmedi mi Adalet Bakanlığı'nı bile kaldırma teşebbüsü noktasına gelmiş olurlarsa olsun bu meseleler kapanmayacaktır. Milletimizin hassasiyeti ortadadır. Zaman zaman geçmişte bir takım iktidarlarla ilgili bu anlamdaki ithamların siyasi neticelerini hep beraber biliyoruz. Türkiye gibi kaynaklarını milletin adına en azami düzeyde hem külfet hem nimet dengesini paylaştırarak sadece adliye mekanizması içerisinde değil ama vergilendirmeden başlayarak mali politikalarınızla beraber herkese eşit fırsatlar sunan bir yeni düzeni Türkiye'de ortaya koymamız gerekirken maalesef iktidar gücüyle beraber kendi siyasi emellerini bir takım fonlama imkanları da geliştirerek bu süreci işlettiklerini görüyoruz. Maalesef Türkiye karşı karşıya kaldığı ithamlar devlet eliyle sistematik bir şekilde kara para aklama merkezi haline Türkiye dönüştürülmüştür ki uluslararası anlamda 76 milyonu aşan bir nüfusuyla küreselleşme iklimi içerisinde sahip olduğu bütün değerleriyle beraber, bütün milli güç unsurlarıyla beraber üreten bir Türkiye olarak bu sürece eklemlenmemiz gerekirken vatandaşlarımızın, müteşebbislerimizin yumuşak güç unsuru olarak hem bölgemizde hem bütün dünyada önünü iktidarların, hükümetlerin, devletlerin açması gerekirken bugün iktidarın uyguladığı keyfi uygulamalarla, ahbap çavuş politikalarıyla oluşturdukları dış politikanın bir takım yolsuzluk iklimini de Türkiye'de oluşturduğunu gördük. Bu anlamda da Türkiye adına büyük bir nakısaya tekabül ettiğini görüyorum.
Peki hazır yine laf lafı açarak gidiyor. Çok da güzel oluyor bu şekilde. Yolsuzluk ve rüşvet iddiaları ile ilgili neler söyleyeceksiniz? 17 Aralık'ta yolsuzluk ve rüşvet operasyonu olarak başladı ama işin o tarafı sanki biraz sümen altı ediliyor gibi bir hava var kamuoyunda. Bilmiyorum, ona katılıyor musunuz? Bu süreçle, daha doğrusu bu söylentilerle, bu yolsuzluk ve rüşvet iddialarıyla yüzleşebilecek mi acaba şu anda Türkiye?
Türkiye yüzleşmeli ama iktidar partisi yüzleşmekten kaçınmaktadır ama milletimizin nezdinde mahkum edilmiştir. İki şeyi çok önemsiyorum ben. Bugünkü iktidar partisi ile ilgili bir, demokrasi noktasındaki tutum ve davranışları ki 2004 Ağustos'unda Milli Güvenlik Kurulu'nda hiçbir tereddüt göstermeden kahramanlık hikayeleri bir yanda demokrasi adına kamuoyu önünde paylaşılırken kendi iktidarlarının devamı noktasında hiçbir değeri feda edemeyeceklerini etmeme hususunda bir hassasiyetleri olmadıklarını göstermişlerdir. Geçmişte eleştirdikleri Refah Yolun Başbakanı Sayın Necmettin Erbakan bile belirli süre direnmiştir. Ama bugün kendisini itham edenlerin kendi iktidarlarını devam ettirmek adına bu meseleyi imzalamışlardır. Demokrasi noktasında demokrasiyi konjonktürel bir program olarak gören bugünkü iktidarın gücün en zirve noktasına çıktığı yerde zihni arka planları ön tarafa dökülmüştür ve Türkiye'de bir kişiyi temel esas alan, bütün erkleri onun şahsında birleştiren bir mantığı, bir düzeni Türkiye'de fiili olarak uygulamaktadırlar. Önümüzdeki yerel seçimde bu anlamda iktidar partisinin bu elbise benim üzerimde iyi duruyor diyerek Türkiye'ye giydirmeye çalıştığı bu deli gömleğini giyecek midir, giymeyecek midir? Bunun seçimidir. Beraberinde diğer tarafında da yolsuzluklarla ilgili meseledir. Türkiye gibi önemli kaynaklar olan, önemli yeraltı yerüstü kaynaklar olan geldiği nokta itibariyle müteşebbislerimizin, insanlarımızın ürettiği katma değeri artırmak noktasında yapısal dönüşümleri gerçekleştirmemiz gerekirken sıcak para politikalarıyla beraber Türkiye'yi belediyecilik müktesebatından kaynaklı olarak sadece değer yaratmayı rant değeri üzerinden ortaya koyanların bu zincir içerisinde adeta orta çağda senyoraj hakkı da diyebileceğimiz, bugün fıkhi anlamda İslam hukukunda hums denilen meseleyle de kendilerini meşrulaştırarak bir takım vakıflar, bir takım basın kuruluşlarının, ulusal medyanın TMSF eliyle adeta devletleştirildi ve büyük müteahhitler eliyle de mülkiyetler onlara emanet edilmiş, kullanım hakları iktidar partisinde bulunan bir yapıyı Türkiye'de gerçekleştirdiler. Bu meselelerin arkasında istedikleri kadar perdelemeye çalışsınlar, ortaya dökülmüş bu yolsuzlukların sadece buzdağının görünen yüzü değil, mikron bazında ortaya dökülen hadiselerdir. Ama arkası hem yerelde hem genelde vardır. Bunları iyi biliyoruz. Bu süreç, bu dava süreci başlamıştır. İstedikleri kadar perdelemeye çalışsalar yarınlarda yargılanmaktan kaçamayacaklardır. O nedenle ben buradan seslenmek isterim ki eğer adalet üzere muamele görmek istiyorlarsa bugün yaşanılan bir takım Hukuki süreç içerisindeki yanlışlıklarla karşılaşmamak istiyorlarsa Türkiye'de işleyen bir hukuk rejimini, işleyen bir demokratik rejimi ortaya koysunlar. Aksi takdirde bugün kendi lehlerine olabilecekleri HSYK değişikliği de dahil olmak üzere bumerang gibi kendilerini vurduklarını göreceklerdir.
Göreceklerdir diyorsunuz. Hemen buradan merkez, tabii ki bu süreçle birlikte Türkiye'nin kayıpları da konuşuluyor. Belki de vatandaşı direkt olarak etkileyecek en önemli konulardan bir tanesi de ekonomik boyut. 100 milyar doları aşkın bir zarardan bahsediliyor ki en son dövizdeki aşırı yükseliş ve Merkez Bankası'nın faiz artırımı kararı alması. Nasıl değerlendiriyorsunuz Merkez Bankası'nın bu tavrını? Tabii ki bu aynı zamanda Merkez Bankası'nın özerkliğiyle ilgili de kamuoyunda tartışmalar meydana getirmişti. Nasıl görmek gerekiyor? Buyurun.
Tabii Türkiye'nin 10 yılı aşan bir iktidar süreci içerisinde dünya konjonktüründe oluşan iklimden azami düzeyde yararlanarak kendi önceliklerini, kendi uzun vadeli projeksiyonunu ortaya koyarak yapısal dönüşümler ifade ettiğim çerçevede gerçekleştirmesi gerekirdi. Türkiye bugün dünyayla üreten bir ekonomi olarak eklemlenmesi gerekirken başta yüksek katma değerli ürün profilini daha da yukarılara çekerek sadece üreten değil aynı zamanda yurt dışından da refah transfer eden bir ülke haline gelmeliydi. Küresel iklim içerisinde ucuz para bulabilmenin imkanıyla Türkiye'de kurulu kapasitemizi artı değer yaratacak kuruluşları, adımları atmamız gerekirken maalesef bugünkü iktidar günü geçirerek bugünlere kadar geldi. Mayıs ayında Amerikan Merkez Bankası Fed'in açıklamalarıyla beraber ortaya döküldü ki o saatten sonra bütün ülkelerin, özellikle bizim de aynı spektrum içerisinde bulunan, gelişmekte olan ülkeler kategorisi içerisinde bulunan ülkelerin bundan sonra kendi imkanlarıyla baş başa kalacakları ortaya zaten çıkmış idi. Mayıs ayından bugüne kadar geçen dilim içerisinde kademe kademe bu iklimin daraldığı noktada Türkiye kendi adına adımlar atmalıydı. Ama bu gerçeği ortada olmasına rağmen Merkez Bankası başta olmak üzere iktidarımızın meselenin derinliğini tahlil etmekte yetersiz kaldığını görüyoruz. İktidarın baskısıyla özellikle Mayıs-Haziran ayında Türkiye'de gezi olayları olarak bilinen meselelerin, hareketlerin arkasından faiz lobileri diyerek, dış güçler diyerek, dış mihraklar diyerek meseleyi perdeleme gayretleri içerisinde, itibarsızlaştırma gayretleri içerisinde oldular. Meselenin esasını çözeceklerine görüntüde meseleyi yok etmeye gayret gösterdiler. Bugün gelinen nokta itibariyle çok çarpıcı bir şekilde, çok uç noktada katı bir politika değişikliğiyle beraber faiz artırımına gitmek zorunda Merkez Bankası kaldı. İktidar Partisi Sayın Başbakan'ın İran gezisi öncesi yaptığı açıklamalara baktığımızda meselenin mesuliyetini Merkez Bankası'na havale ederek kendi adlarına hiçbir mesuliyet duymadıklarını, Sonuçlarını değerlendireceklerini ifade etmektedirler ki Türkiye'de bütün en küçük taşın oynadığı noktada iradelerini bildiğimiz iktidarın bu meselenin sorumluluğundan da kaçabilme imkanı yoktur. Türkiye ümidimiz odur ki çok büyük siyasal ve sosyal buhranlarla uğraştığı noktada bir de beraberinde ekonomik buhranla karşı karşıya kalmasın. Bir yıl içerisinde özel sektörümüz de dahil olmak üzere 165 milyar dolar gibi döviz yükümlülüğü olan bir noktada Ekonomi Bakanı'nın çıkıp ben sanayicilerimizin kur riski olmadığını, kur riski olduğunu düşünmüyorum gibi sorumsuzca beyanlarıyla beraber bu meseleleri de tetiklenebildiğini görüyoruz. Bu anlamda itibarlarıyla yıllar içerisinde oluşturulmuş Türkiye'nin itibarını sorumsuz politikalarla beraber çok kısa vade içerisinde bu noktaya getirildi. Bir mukayese yapmak gerekirse dünya konjonktürü içerisinde 5 yıl evvel İran hangi noktada ise Türkiye ile İran yeri değiştirmiştir. Bugün İran'ın yerini Türkiye almıştır. Uluslararası sistemden neredeyse dışlanacak noktaya gelmiş bulunmaktayız.
Tabii ki bu süreçle ilgili hükümetin savunduğu şey de şu, onu hemen soralım. Siz biraz önce faiz lobisinden bahsettiniz. İşte Gezi olayları ve 17 Aralık süreci. Gezi olaylarında işte Taksim Meydanı'ndaki Gezi Parkı'nın içerisindeki birkaç ağaç ilk başta onun savunulduğu şeklinde bir kamuoyuna algı verilmeye başlanmıştı. Ama hükümet demişti ki mesele oradaki 2-3 tane ağaç değil. 17 Aralık'la ilgili de hükümet şu savunmayı yapıyor. Diyor ki buradaki mesele yolsuzluk ve rüşvet değil, başka bir niyet var diyor. Bununla ilgili neler söylersiniz?
Tabii ben bu tür muhayyel bir takım retorik üzerinde işte dış güçler, emperyalistler, siyonistler bunlar kulağa hoş gelebilir ama Türkiye'nin gerçekleri ortadadır. Meselenin esasını ortaya koymamız gerekirken kendilerini kandırma yolunu tercih ettiklerini görüyoruz. 10 yıl içerisinde faiz lobisi diye itham ettiğiniz kesimlere 442 milyar, 442 katrilyon eski parayla kaynak aktaran bu iktidarın bunu söylemeye bir defa hakkı yoktur. O zaman bugün Merkez Bankası da o faiz lobisine hizmet eder haldedir. Dünya ikliminden düşük faizli dönemden yararlanırken bu faiz lobisiyle iyi ilişkiler kurarken bir takım akreditasyonları sağlarken iyi de bugün dünya konjonktürü değiştiğinde yeni bir iklim içerisinde bu faizlerin yükseleceği aşikardır. Sadece Türkiye'de değil, bizimle aynı kategori içerisinde bulunan Güney Afrika dahil olmak üzere, Hindistan dahil olmak üzere dün evvelsi gün bu tür değişiklikleri yaptılar. Ama onlarla mukayese ettiğimizde Türkiye'nin riskleri cari açıktan başlayarak bugün siyasal riskin de ortaya koyduğumuzda hukuk rejiminin sorgulandığı, hukukun Herkes için işlemediği, maalesef iktidarın kendi öncelikleriyle işletmeye çalıştığı ortamda her gün savcıların alınıp verildiği, siyasal önceliklerle yer değişmenin olduğu noktada uluslararası yabancı sermayenin de Türkiye'de gelmekte sıkıntı içerisine düşeceğini iktidarımız görmelidir. Ama bugün gelinen nokta itibariyle 17 Aralık sürecini de perdelemek adına bir takım lobileri işaret ederek yolsuzlukları yok edebilme imkanınız yoktur. Mızrak çuvala sığmamaktadır. Ayakkabı kutularına sığdırdıkları, para sayma makinalarıyla beraber ellerini sürmedikleri bu yolsuzlukları perdeleyebilme, yok edebilme imkanları yoktur. Türkiye'de yolsuzlukları yok etmesi gerekirken maalesef yolsuzluk davalarını yoklukla mualla hale getirmek adına savcıları, hakimleri yer değiştirerek meseleyi ötelemek, itibarsızlaştırmak istemektedirler. Ama buna muvaffak olabilme imkanlarını ben şahsen görmüyorum. Türkiye zaman zaman bu tür ithamları yaparken Sayın Başbakan 10-15 gün evvel bir açıklama daha yaptı. Türkiye'nin kendi dinamikleriyle alakalı olarak bu kurun yükseldiğinde beraberinde ifade etti. Türkiye'nin bir tarafta bölgesel güç, küresel güç haline gelme iddiası olduğu için bu tür operasyonlarla karşı karşıya kaldığımızı iddia eden yine Sayın Başbakan Japonya gezisinde ifade etti ki Türkiye'nin ne bölgesel güç ne de küresel güç olma ideali olmadığını ifade ettiler. Kendi zihinlerinde berraklaşmamış meseleleri konjonktürel olarak değişen şartlar içerisinde her meselede kendilerini aklamak, sürekli olarak bir ötekisini yaratarak geçmişte farklı farklı unsurlar vardı. Bugün hizmet hareketi üzerinden bir ötekileştirme yaratarak kendilerini meşrulaştırma, yaptıklarını meşru hale getirme gayretleri içerisindelerdir. Ama bu yapılanları hakikatin güneş gibi olduğunu bilerek, gözlerimizi kapatsa da gözlerimiz içine sızdığını bilerek hareket etmelerini biz de beklemekteyiz. Türkiye gibi artık iletişim imkanlarının yoğunluğunun arttığı, pek çok insanımızın farklı mecralardan, sosyal medyada dahil olmak üzere meseleleri takip edebildiği iklim içerisinde oluşturdukları, doğrudan kendilerine bağladıkları, adeta Pravda medyası diyebileceğimiz basın organlarıyla beraber kendi fikirlerini pek çok ağızdan seslendirerek insanımıza adeta zihnini bulandırma gayretleri vardır. Ama ülkede namuslu insanları bu tür dönemlerde her zamankinden daha fazla cesaretle bu meselelerin üzerinde bir deniz feneri hüviyeti, fonksiyonu görmelidir diye düşünüyorum.
Düşünüyorsunuz. Peki biraz önce sözünü ettiniz, hizmet hareketinden bahsettiniz. Son günlerde tartışılan bir başka konuda hükümetin cemaatle çekişmesi, çatışmasının altında yatan nedenler. Mesela Fehmi Koru, Başbakan Erdoğan'a ve hükümete çok yakın bir yazar. Kendisi dedi ki hükümet bunu bilerek yapıyor seçim öncesinde, çünkü çatışarak, çatışmadan elde ettiği gelir, oy geliri daha fazla dedi. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii iktidar oldukları günden bugüne Türkiye'nin müşteri yaptığı her meseleyi siyasi alan içerisinde bir rekabet unsuru olarak hep gerilim üzerinden meclis tablosu içerisinde de oluşmuş AKP-CHP aksında, PKK uzantısı BDP-MHP aksında Türkiye hep gerilim üzerinden bir siyaseti bir tercihe zorlandı. İnsanlarımıza zorların içerisinden bir zor tercih yapmak durumunda bırakıldı. Ama bugün Türkiye'nin ihtiyacı artık bu tar parantezler içerisinde gerilim üzerinden adeta biyolojideki simbiyotik yaşam ünitesi dediğimiz birbirini besleyen hücrelere benzeyen muazzalı bu rekabetin dışına çıkmıştır. Artık Gezi olaylarıyla da ortaya çıkmıştır ki Türkiye'de bu muazzalı oyun içerisinde hapsedilmiş siyasal mücadelenin dışına çıkarak başta Sayın Başbakan'ın şahsına, iktidar partisine ama beraberinde görevini yerine getiremeyen temsili demokrasi içerisinde iktidar partisini hem denetlemek hem de dengelemek vasfını icra edemeyen ana muhalefetten başlayarak meclis yapısı içerisinde partilere ama topyekün çözüm üretme kapasitesi düşük siyasal sisteme getirmiş milletimizin eleştirisidir. Bu minvalde bakmak lazım. Bugün gelinen nokta itibariyle iktidar partisi her gerilimde kitleleri Soğuk Savaş döneminin iklimi içerisinde mesafeleri açarak, hakaret düzeyinde sözler söyleyerek, ithamlarda bulunarak, meclis düzeyinde de Büyük Millet Meclisi'nin mehabetine uygun olmayacak bir şekilde kimi milletvekillerinin Sayın Başbakan'ın söz ve davranışlarının bir değer yargısı ışığında sözler sarf ettiğini görüyoruz. Bugün de Sayın Koru'nun işaret ettiği noktada çok bilinçli bir şekilde 4+4 yasasından başlayarak kendi siyasal geleneğinin beslendiği meseleyi yeniden üretebilecek bir takım tasarrufları kademe kademe ortaya koydukları, 2004 Milli Güvenlik Kurulu'nda imzaladıkları belgeyle de beraber bu noktada bir uzun vadeli projeksiyonlarını bu hem emniyet içerisinde hem yargı içerisinde hem bürokrasinin çeşitli kademelerinde yaptıkları çok kısa süre içerisindeki tayinlerden de anlaşılıyor ki ellerinde tuttukları 2014 Türkiye'sinde yakıştıramadığımız, kabullenemediğimiz bu fişlemelerle beraber iktidar partisi gerilim üzerinden yine beslenerek, insanlarımızın zihnini bulandırarak esas meseleleri, Türkiye'nin gerçek gündemini konuşmak, esnafımızın, çiftçimizin, memurlarımızın, işçilerimizin meselelerini, gençlerimizin, kadınlarımızın meselelerini konuşmak yerine bunları perdeleyerek, özellikle de ortaya saçılmış bu yolsuzluk davalarını, soruşturmalarını perdeleyerek milletimizi yine doğrudan seçme hakkını bile kullanamadığı iklim içerisinde bu cendere içerisinde çıkma yolunu tercih ettiğini ben de görüyorum.
Evet, şimdi tabii ki son birkaç dakikamız kaldı. Tabii ki 30 Mart'ta da bir mahalli idareler seçimi var. Gerçi hükümet bu seçimi yeni bir milli mücadele kavramı ile birlikte nitelendirmeye çalışıyor. Yalnız seçime 26 tane siyasi parti giriyor ve bununla birlikte tabii ki bağımsız adaylar da giriyor. Bu anlamda neler söyleyeceksiniz? Pazar günü bir kongreniz var. Onunla birlikte değerlendirecek olursak ki Türkiye'yi sancılı bir dönemin beklediğini de söylüyorsunuz. Neler söylersiniz? Buyurun.
Evet, Türkiye fırtınalı bir dönemde, sancılı bir dönemde beraberinde yerel seçim, akabinde Cumhurbaşkanlığı ve genel seçimle beraber konuşmamın bir bölümünde işaret etmeye çalıştığım iktidar partisinin kendi öncelikleriyle Türkiye'ye giydirmeye çalışıldığı deli gömleği teşebbüsleriyle karşı karşıyayız. Bu anlamda bu yerel seçimlerin beraberinde oluşacak iklimle beraber Cumhurbaşkanlığı seçim sürecinde etkileyeceği ortadadır. Ama bu gerilim politikalarıyla beraber iktidarın unuttuğu bir nokta var. Artık hat kopmuştur, ip kopmuştur. Karşının gücünün, karşı tarafta birikmiş dinamiklerin gücünü ölçememektedirler. Bu anlayışla önümüzdeki yerel seçimlerde sadece yerel yöneticilerin seçileceği bir seçim değil, beraberinde Türkiye'nin bu fırtınalı yüksek gerilim hattı içerisinde seyreden pek çok meselesinde turnusol testine tabi tutulduğu bir süreç olacaktır. Bu anlamda özellikle iktidar partisinin geçen yıl yaptığı yerel yönetimler yasası değişikliğiyle beraber Türkiye'de her meseleyi siyahla beyaz arasında sıkıştırarak %50 bandına meseleyi teksif ederek %50 artı 1'i nasıl oluştururum ama diğer kalan kısmının da karşısında olmasını tercih ederek bir politikayı siyasal strateji içerisinde yerleştirdiğini görüyoruz ama pek çok bölgede gördüğümüz gibi bugün iktidar partisinin zorlandığını, kendi içerisinde 10 yıl aşan bir sürenin iktidarda olmanın verdiği beraberinde mutlak iktidar olma noktasında yozlaşma süreçlerin de işlediği ortam içerisinde milletimiz de sağduyusuyla bir tercih yapacaktır. Demokrat Parti olarak biz de bir tarafta Ankara'nın ötesine geçemeyen partiler, öbür tarafta Ankara'nın bu tarafına geçemeyen partiler iklimi içerisinde yeniden milletimizi merkezine aldığımız değerler, Cumhuriyetimizin değerleri, demokrasimizin değerleri, milletimizin inançları ve milli anane ve değerlerimizle beraber yeniden merkezi kuvvetlendirerek Türkiye'ye büyük bir çağrı yapıyoruz. Türkiye'nin sağduyu hareketi olarak tabir ettiğimiz demokrat misyonun yeniden ortaya koyduğu ölçüler çerçevesinde sadece oyunu aldığımız insanların değil, alamadığımız insanların da rızasını gözeterek Yeniden Büyük Türkiye idealimizi gerçekleştirme hedefiyle seçim öncesi 3 yıllık süremizi doldurduk. O nedenle büyük kongremizi, olağan büyük kongremizi inşallah Pazar günü 2 Şubat'ta Ahmet Taner Kışlalı Salonu'nda yapacağız. Türkiye'ye beraberinde yaptığımız bu çağrıyla, bu sıkışan, daralan, siyasetin ana damarı diyebileceğimiz bu merkez sağ damarını açmak adına da büyük bir çağrıyla beraber milletimize sesleneceğiz.
Gültekin Bey, kolaylıklar diliyoruz. Gerçekten de güzel bir söyleşiydi. Hem 17 Aralık sürecini değerlendirdik hem de arka planındaki cevapları aramaya çalıştık. Kolaylıklar diliyoruz efendim.
Ben çok teşekkür ediyorum. Sizlere de iyi yayınlar diliyorum, iyi çalışmalar diliyorum.
Evet sevgili seyirciler, Demokrat Parti Genel Başkanı Sayın Gültekin Uysal'la birlikte 17 Aralık sürecini değerlendirdik. Gerçekten de bütün yönleriyle birlikte bu süreç ele alınması gerekiyor. Özellikle ekonomik boyutu da Merkez Bankası'nın almış olduğu faiz kararı ile birlikte kamuoyunda tartışılıyor. Bir sonraki bölümde bu konuyu konuşacağımızı ifade edelim. Şimdi kısa bir araya gidiyoruz.